Herkese merhabalar, ben Melisa Öztürk. EDM Bilişim'in firmanızı en üst düzeye taşıyacak çözümleriyle sizleri bir araya getirmekten mutluluk duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Bugünkü konumuz e-kıymetli maden. Dijital ortamda gerçekleştirilen bu uygulama değer sahibi madenlerin alım ve satım işlemlerinde kullanılır. Bu uygulama sırasında kıymetli maden alım belgesi ve kıymetli maden satım belgesi elektronik ortamda düzenlenir ve korunur. Kıymetli maden uygulamasına geçmek isteyen işletmeler 509 Sıra Nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliği'nin 4.10.2 E-Döviz Alım Satım Belgesi uygulamasına dahil olma başlıklı bölümünde açıklandığı şekilde gerekli hazırlıklarını yapmaları ve 1 Mayıs 2023 tarihiyle düzenleyecekleri belgeleri e-döviz ve kıymetli maden alım belgesi ve e-döviz kıymetli maden satım belgesi olarak düzenlemeleri gerekir. Bunun yanında döviz işlemleri de dahil olmak üzere değer biçilen madenlerin alım ve satım işlemlerinde ayrı ayrı iki belgenin düzenlenmesi gerekir. Tüm bu zorunlu uygulamaların içerisinde size aşina olduğunuz bir uygulamayı daha hatırlatmak istiyorum. Bahsettiğimiz belgelere sahip olan mükellefler aynı zamanda e-fatura, e-arşiv fatura mükellefine geçmek zorunda kalır. Günümüzün getirdiği teknolojik gelişmelerle siz de bu dönüşümün parçası olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken e-dönüşüm ürünleriyle tanışmak. Siz ürünlerimize şöyle bir göz atarken bizler de yeni ürünlerimizi sizlere tanıtmak için kolları sıvayalım. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sevgiyle kalın.